Arkadaşlar merhabalar. Pek çok kişi tarafından yanlış bilinen bir konuya değinmek istiyorum. 2019 TÜİK verileri, enerji üretiminin kaynaklara göre dağılımı. Doğru sıralama bu şekilde arkadaşlar. Karıştırılan konu ne? Burada kömür ve hidroelektrik hangisinin birinci olduğu, doğalgaz birinci olduğunu iddia eden arkadaşlarımız da var. Şimdi kömür kelime olarak tek başına kullanılırsa taş kömürü, ithal kömür ve linyit anlamı taşıyor. Bu üçü bir araya geldiğinde de birinci sıraya oturmuş oluyor. Hidroelektrik ikinci sırada olmuş oluyor. Ancak bunlardan biri ayrı tutulup soru hazırlanırsa, ki ben böyle bir soru hazırladım. Şekilde görüldüğü gibi. Bu sorunun cevabı hidroelektriktir. Ancak ben B şıkkında taş kömür yerine sadece kömür kelimesini yazsaydım cevap kömür olacaktı. Kömürle hidroelektriğin karıştırılma noktası burada. Doğalgaz diyenler neye göre diyor? Önceki yıllarda sanıyorum 2017 ve 2018'de dahil doğalgaz birinciydi ama kömür yine tek başına kullanılırsa kömür yine birinciydi. Şimdi artık hidroelektrik müthiş bir atak yapıp doğalgazı sollamış durumda. Bu da ülkemiz lehine güzel bir gelişmedir. <coughs> İkinci karıştırılan nokta nedir? Şimdi bazı arkadaşlarımız bu soruyu direkt olarak Google'a yazıyorlar. Bu şekilde. Enerji üretiminin kaynaklara göre dağılımı. İlk sırada Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın sitesi çıkıyor. Buraya giriyorlar. Burada bakın 2019 yılı Eylül ayı sonu itibariyle ülkemiz kurulu gücü 90.720 megawatt'a ulaşmıştır şeklinde verilerde yazıyor burada. Arkadaşlar bu üretimin değil, kurulu gücün kaynaklara göre dağılımı. Bunu karıştırmayın. Yani aradığınız sorunun cevabı bu değil. Bu yüzden bu konuda bir karışmaya sebep oluyor. Doğru sıralama bu şekilde arkadaşlar enerji verileri için. İzlediğiniz için teşekkürler.